Bir çift sinemaya gitmek için evden çıkıyor. Ancak daha ilk andan itibaren gerginlik başlıyor. Adam eşinin geç hazırlanmasına sinirleniyor. Asansöre bindiklerinde tartışmaya başlıyorlar. Yolda trafik sıkışıyor. Adam bir yandan diğer sürücülere bağırıyor, bir yandan da geç kalmalarının suçunu eşine yüklüyor. Sinemaya vardıklarında park yeri bulmakta zorlanıyorlar, bu da sinirlerini iyice geriyor. Sonunda sinemaya giriyorlar ama izledikleri film de hoşlarına gitmiyor. Çıkışta bu kez kadın kötü bir film seçtiği için eşini suçluyor. Eve doğru dönerken tartışma hala sürüyor. Ama şimdi bu çiftin sosyal medya paylaşımına bakalım. Instagram'da bir fotoğraf paylaşıyorlar. Fotoğrafta gülümseyen yüzler, ellerinde dev bir patlamış mısır kutusu ve arka planda filmin afişi. Altına da şöyle yazmışlar. Harika bir akşam, müthiş bir film, aşk ve patlamış mısır. Bir de kalp emojisiyle süslenmiş. Siz bu paylaşımı evinizde pijamayla otururken görüyorsunuz. Ben burada sıradan bir akşam geçiriyorum, herkes dışarıda ne kadar mutlu, ne kadar keyifli vakit geçiriyor diyerek içiniz daralıyor. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ama o paylaşımın ardındaki gerçeği bilmiyorsunuz. İşte bu durumun bilimsel bir adı var, Ördek Sendromu. Stanford Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bu durumu şöyle açıklıyor. Bir ördeği gölde süzülürken izlediğinizde son derece sakin, huzurlu ve zahmetsizce ilerliyor gibi görünür. Ama aslında gölün altında suyun içinde kalan ayakları hızla çalışır, durmadan çırpınır. Dışarıdan bakınca bu çaba görünmez. Sosyal medyada da insanlar aynı şekilde görünür. Fotoğraflar mutlu, anlar parlak, her şey mükemmel gibi yansıtılır. Ama o karelerin arkasındaki tartışmalar, stresler, mutsuzluklar, yorgunluklar görünmezdir. İnsanlar sadece en güzel anlarını paylaşır, kötü günlerini, sıkıntılarını çoğu zaman gizler. Bu yüzden sosyal medyada gördüğünüz her mutlu hayat gerçeğin tamamı değildir. Sadece suyun üstü gösterilir. Altındaki mücadele, yorulma, tartışma ya da gözyaşı çoğu zaman görünmez. Unutmayın, kimsenin hayatı sosyal medyada göründüğü kadar kusursuz değil. Kendinizi başkalarının paylaştığı anlarla kıyaslamayın. Çünkü onların ne yaşadığını gerçekten bilemezsiniz.